Arkadaşlar merhabalar. Sizlere şimdi bugün LoL oyununda T F T modundayken sağ tıka basınca oyundan atmanın çözümünü göstereceğim. Önce Riot Client'e giriyoruz arkadaşlar. Bugün sabahtan yani bu saate kadar çözümü aradık arkadaşlar. Buradan gelip hesabımızda ayarlara tıklıyoruz. Buradan League of Legends'a geliyoruz arkadaşlar. Buradan oyunu dilini İngilizce yapıyoruz. Kaydediyoruz arkadaşlar. İsterseniz onarda diyebilirsiniz. Kaydettikten sonra çıkıyoruz arkadaşlar buradan. Ben daha önce kaydettiğim için sorun olmadı. İstiyorsanız bir de oyuna geçip öyle bir bakalım. Evet, oyun dili İngilizce oluyor arkadaşlar. <laughs> İngilizce aranızda iyi değilse bazı gelen özelliklerin ne olduğunu anlamakta güçlük çekebilirsiniz. Tabi ezberlemişsinizdir arkadaşlar diye düşünüyorum. Az çok aşinasınızdır. Evet, başlatmaksak giremeyiz. Yedek kulübesindeki hero'lara tıklayınca direkt oyundan atıyordu arkadaşlar. Keşke bunu ilk başta gösterseydim de video çok uzun olurdu diye şey yapmadım. Yani oyun İngilizce yapınca sorun direkt çözülüyor arkadaşlar. Yani hiç öyle ekranla falan uğraşmadım. Yok pencerede tutan mod. Onların hepsini falan denedim. Hiçbiri olmuyor. Evet, inşallah bugün oyunu bulur.
Bakın arkadaşlar, sağ tıklıyorum. Birini oyundan attı bile. Yani görüyorsunuz arkadaşlar. Video bu kadardı arkadaşlar. Fazla uzatmaya da gerek yok. Hala birini atıyor oyundan.
The Star Guardian's plans never go wrong.